Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu artık çekmek zorunda kaldım. Neden çekmek zorunda kaldım? Bu ay TOTS geldikten sonra, bu lanet TOTS etkinliği geldikten sonra oyuna 5500 lira falan para yatırdım abi. Gerçekten 5500 lira para yatırdım. Her gün oynadık, sonuna kadar emek harcadık. Bütün gelen etkinlikleri, görevleri, her şeyi yaptık. Ama karşılığında gerçekten her gün sinir krizleri geçirip, her gün sinirlenip o kadar emek harcıyoruz, video çekiyoruz, paket açıyoruz. Bu şanssızlıktan çıktı artık. Herkes Twitter'da falan EA'ye nefret kusuyor ve herkes oyunu bırakmaya başladı. İzlenmeler dahi düşüyor abi bütün FIFA kanallarının, bütün FIFA Mobile kanallarının. Yani inanılmaz şeyler yaşanıyor. Gerçekten çok değişik şeyler yaşanıyor oyunda. Oyun ne yapmaya çalışıyor? Bazı çalışanlar olayı boykot edip EA'yi bitirmeye mi çalışıyor? EA'in başından FIFA gittikten sonra ilginç şeyler oldu. Bugün güzel yanlar da konuşacağız. Güzel şeyler de konuşacağız. Ama kötü olan bütün her şeyi de size anlatmak istiyorum. Ne yapmaya çalışıyorlar, ne yapılmaya çalışılıyor gerçekten anlamak çok zor. Like atmayan herkes bir like atabilir mi? Gerçekten bir destek için şöyle bir güzel bir like atın. Abone olanlar abone olsun, bildirimleri açsın. Abone olanlar değil, olmayanlar olsun arkadaşlar. Abone olanların abone olmasına gerek yok. Zaten bir kere abone olunuyor. Onu da söyleyeyim. Yeniyseniz abone olun. Şimdi abi öncelikle size bir soru soruyorum. Bunu yorumlarda göre karar vereceğim. Hala çabalamaya devam edelim mi? Çünkü çabayla bir alakası olayın kalmadı gibi. Her gün paket açabiliyoruz ve her gün paket açıyoruz. Ama başımıza gelenler gerçekten çok ilginç. Yani çabalamaya devam edelim mi? Her gün video istiyorsanız, her gün yine de izlemek istiyorsanız, keyif alıyoruz, zevk alıyoruz. Artık çıkmayınca sinirlenmem komik geliyor diyenler falan var. Hani her gün çabalamaya devam edelim mi yoksa biraz salalım mı? Ne yapalım ben onu anlamıyorum. Bir elveda mı diyelim FC Mobile'e? Cidden çözemedim olayı. Ama normalde Team of the Season oyunun en keyifli geçen etkinliğiydi. En güzel etkinliği olurdu. Ya en kötü etkinlik. Böyle bir rezalet bir etkinlik olabilir mi ya? Yani paket getiriyor abi. Bir pakete geçeceğim. Şimdi kötü olaylarla başlayacağım. Twitter'dan da size bir şey göstereceğim. Gerçekten çok ilginç şeyler yaşanıyor oyunda. Ben anlam veremiyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Bugün de paket izleyeceksiniz. Size paket göstereceğim. Hem de Twitter'da inanılmaz bir paylaşım göstereceğim. Yani şok edici paketler var. İlginç, inanılmaz şeyler var. Anlamlandırmak çok güç olan olaylar yaşanıyor. Gerçekten çözemiyoruz. Şimdi bu paket mesela. Bu paketi öncekine göre, önce oyunun başlarına göre 3000 cevherlik paketi, gerçekten bu paket değil, 3000 cevherlik paketi inanılmaz kolay açıyoruz. Yani çok kolay açılabiliyor. Yani ben her gün bütün etkinlikleri oynuyorum ve neredeyse abartmayayım hemen hemen her gün düzgün böyle gereksiz harcamadığımız zaman her gün bu paketi açabiliyoruz arkadaşlar. Ama bu pakete yani şöyle şanslar var. Her zaman bu böyleydi şanslar. Yani %50 103, %75 103 ya da 104 veriyor. %25 ihtimalle ama %24-25 ihtimalle 104'ün üzerinde çıkması lazım. Yani her 4 paketten biri 104'ün üzerinde çıkması lazım.
Ben her gün 3 hesapta birden açıyorum. Ve 104 çıkıyor abi en fazla. Arada bir çıkıyor da buradaki ihtimal kadar şey değil. 108, 109'u görmek imkansız. Ya 100 pakette 1.5 diyor ya. 80 pakette 1 falan. 108 gen çıkması lazım abi. Çıkmıyor yani, ben 3 hesapta birden her gün açıyorum. Yani ve başka paketlerde açıyoruz her yerden. Oyuna herkes sövüyor, herkes geçiriyor, herkes inanılmaz. Şimdi 50 paket birden izleyeceğiz. Bu paket değil, 2500 cevherlik paket ama 50 paket birden izleyeceğiz ve gerçekten yani oyuna insanlar, özellikle en kötü kısmı göstereyim abi. Ana sayfaya geliyorum. Oyunun en kötü kısmını göstereceğim. Gerçekten en kötü kısmını göstereceğim. Yani umarım bu videoya like atanların şansı artar. Şansın artmasıyla bir konu var mı bilmiyorum. Konunun şansla bir alakası var mı bilmiyorum. Uzatmalar paketi. Abi her gün takaslara geliyorum. Tamam mı? Takaslara geliyorum. Oyuncularım bitti takas edecek. Sadece TOTS oyuncular var. TOTS oyuncuları da puan olarak kullanacağımız için takas etmiyoruz. Bu uzatma fişine her gün 15 milyondan, 16 milyondan, bazen 20 milyondan 10 tane oyuncu alıyoruz. 150-200 milyon arası coins her gün harcayıp buradaki uzatma fişlerini alıyoruz. Abi inanılmaz yani EA bir paket getirdiyse ve bu uzatmalar paketi ilk geldiğinde de güzeldi. Abi bir işe yarar. Bu paketleri alıp açarsak kar ederiz. Bizim işimize yarar. Bizim için güzel olur diye düşünüyoruz. Abi etkinliklere giriyoruz. Buradan her gün paket açıyoruz günlük seçimlere. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Bu ücretsiz paketi açalım. Çünkü bugün ben paket açılımı çekmeyeceğim muhtemelen. Bu paketi ben bir açayım abi. Hemen şöyle Vivian'ı alalım abi. 5 puan bile vermedi. Neyse bu paket güzel. Bu paket bedava zaten. Her gün arada bir 5 puan alıyorsun. İşe yarıyor ama abi 150 puan ya. 150 puanı biriktirmek gerçekten çok zor. Şuradan 15 puan çıkarmak için kaç tane paket açmak gerekiyor? 150 puanı biriktiriyorsun. Buradan 3 tane 103'lük oyuncu veriyor abi. Ya 103, 106 var. Yanında da 107, 109 var. Bunu açmak bu kadar zorken yani 103'ün üstünde oyuncu çıkma şansı neden bu kadar düşük abi? Bir bakalım. Yani 103 iken %45. Yani abi en az bir 105 çıkması lazım bu paketten en kötü ya. Ya 106, 105 birisi böyle bir arada bir çıkması lazım. 3 hesabı birden açıyoruz. Yok. Tot seçimine geliyoruz. Burada 106, 109 diye gösterilen bir şey var abi. 96, 105 diyor. Buradan 102'nin üstünde oyuncu çıkmadı ve ben bu paketten yani kaç tane açtım abi, siz saydınız mı? Ya bu normal değil abi. Binde bir şansı olsa bile çıkması lazım. Yani 109'un falan binde bir olsa o bile çıkması lazım. Çünkü bu paketten her gün 3 hesabı birden etkinlik geldiğinden beri 3-4 günü çıkartalım abi. 3-4 günü saymayalım. Belki 3-4 gün değil bir gün falandır açmadığım. Artık açmayı bıraktım. Şükürler olsun. Ne zaman ne kadar geç karar verdim ama yani bu kadar düşük şanslar varsa bunu buraya niye koyuyorsun abi? Bu 2500 puan kaç milyon, 50 milyon coins'e falan bu paketi açıyoruz. 50 milyon coins'e en fazla 100 gen oyuncu çıkıyor. O da 15-20 milyon zaten.
Abi 15 puan alıyorsun. 15 puanı 10 tane alacaksın. 50 milyon coins. Ya 500 milyon coins'e mi bu paketi açacağız? Bu paketi 500 milyon coins'e açacaksak bu paketi 500 milyon 3 tane 103 verme abi. 103'lük oyuncunun değeri 20-30 milyon. 500 milyon harcıyoruz bu pakete. En yüksek çıkabilecek coin 100 milyon coins veriyor. Yani inanılmaz bir şey abi. Ben bunun EA'in sistemini falan çözebilmiş değilim. Gerçekten bu uzatmalar olayını özellikle anlamıyorum. Günlük yere bir güzellik getirelim dediler. Güzellik de getirdiler. Etkinliğin sonunda bu bizim işimize yarayacak. Puan veriyorlar. Çok güzel. Eyvallah. Aktiviteler kısmına. Ama abi satılabilir bir oyuncu çıkma şansı oluyordu ve bazen durup dururken 500 milyon 600 milyon falan kasabiliyorduk. Buradaki satılabilir oyuncuyu da kaldırdılar ve oyunda herhangi bir yerden satılabilir oyuncu çıkartamıyoruz. Buradan yani 76 109 falan oluyordu ama 76 109'dan bazen böyle bir şans oluyordu ki 105 falan çıkıyordu her gün açtığımız için. Ve 300 milyon bazen 1 milyar kastığım oldu benim buradan. Bunu da kaldırdılar. O şans da gitti. 4000 cevherlik paket açmadığımız sürece neredeyse hiç satılabilir paket yok. Oyna kısmında görevlerde ben ilk iki maçı yapıp çıkıyordum önceden. Şimdi artık bir tek orası kaldı. Yani satılabilir bir şey çıkarmak. Şu görev moduna girdiğimizde TOTS günlük mücadelesi. Yani burası kaldı bir tek abi. Buradan 88 109. Burayı her gün yapmak zorundayız. Bir burası var. Burası da umarım yani artık her gün burayı açacağım. Umarım bir şeyler çıkar. Umarım bir şeyler olur ama çok ilginç şeyler oluyor. Oyunda güzel olan şeyi size söyleyeyim. Bu hesap para yatırılmış hesap ama emin olun zaten ben yapacağım abi. Para yatırılmamış hesabımda da yapacağım. Göreceksiniz. En az 209 alacağız bir şekilde abi bütün hesaplar. Yani bir 108 bir 109 garanti. Bu hesaba en az 2 tane 109 alacağız. Burada 102'lik oyuncular bile 10 puan ediyor ve sürekli paket açabildiğimiz için arada bir de 105 106 geldiği zaman burada gerçekten güzel puan birikiyor abi. Takasları da güzel şey. Yani bunları etkinliğin sonuna kadar gereksiz yere harcamazsanız, biriktirirseniz gerçekten inanılmaz bir şekilde güzel birikiyor ama ben bu hesabı abi 5000 lira yatırdım bu ay. Sadece bu hesaba 5000 lira yatırdım. 5000 lira yatırdım ve hiçbir şey yok abi. Bir tane 108'lik oyuncu çıktı. Şu 107'ler etkinliğin başında bir iki çıkıyordu. Bak Lig 1 ikisi de ha. Lig 1. O zaman bak Çerkiler falan Lig 1'den hep çıkmış abi. Lig 1'den sonra 106 çıkmış bir tane o kadar. Dybala zaten görevden geldi. O 104 normal hali. Yani Lig 1'den sonra 106 çıkmıyor. Şansı da düşürmüşler. Yani niye düşürüyorlar anlamadım. Çözemedim ya. Yani bunu ne için düşürüyorlar tam olarak? Ben anlam veremiyorum. 106 dahi çıkmıyor abi bu hesaba mesela. Kaç haftadır? Lig 1'de bak 106 üstü kaç tane oyuncu çıkmış? Barcola 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çıkmış ya. 6 tane abi nasıl, ne demek? Neler çıkmış Lig 1'den? Ama işte bu durumda böyle bir şeyler yaşanıyor. Ben bunu çözemiyorum. Yani Rabiot 99 109'dan binde bir şansa çıktı bu arada. Onu da yaşadık ama o gün yani Takas getirdiler. O takas da rezalet. Burada bir takas var. Ben bunu gaza geldim abi. 3 kere yaptım şu 104 109 takasını. Abi bak bir şey söyleyeceğim. Bunun yani var diye açıyoruz. Paket bağımlısıyız. Açıyoruz. Paketten şansa bir şeyler yaşansın. Abi şu paket bir kere 104 109 olması inanılmaz saçma. Ha illa bu paketi 104 109 mu yapıyorsun? 104'ün şansını %10 yap. 105'in şansını %50 yap. Yani geriye kalan ihtimallerde de kar edelim abi. Ya da %60, %70, %105 çıksın. Çünkü abi buraya 50 puan veriyoruz. 105 de çıksa 20 puan zarardayız zaten. Yani 104 çıkma ihtimali o kadar yüksek ki bu paketten. 3 tane açtım. 3'ünden de 104 çıktı mesela ve toplam 120 puan çöpe gitti. 120 puan 10 tane 104 gen oyuncuyla aynı puana eşit. 10 tane 104 gen oyuncuyla aynı puana eşit puan gitti. 10 tane 104. 10 tane 3000 cevher. 30.000 cevher gitti abi. 30.000 cevher gitti ya. Bir paket açılımında gitti mesela. Tek videoda 3 paket bundan açtım. Ya bir ara bir 106 çıkar. 106 çıkarsa sadece 10 puan kar ediliyor. 105 çıkarsa 20 puan zarardasınız. 107 ve üzeri çıkacak kar edeceğim. Bir kere bile 107 çıkmıyor. Bu takas niye mesela 104 109? Bu cimrilik neden abi? Bir heyecan yaşamak istiyoruz. Paket açmak istiyoruz. Getirdiği şeye bak. Ha Coins'le gelen paketler eyvallah, yani Coins'le gelmiş zaten. Coins'le açılıyor. Onlara bir şey demiyorum bak. 80 milyon 20 milyonluk paket biraz çöp ama ben daha önceden oradan 105 falan çıkardım. 20 milyonu 105 falan gayet iyi oluyor. Buraya bir paket getiriyor. 105 yani 30 puan veriyorsun abi bu pakete. 30 puan veriyorsun ve sana 103 109 veriyor. Zaten 106 çıkma şansı çok düşük. 105 çıkarsa karşılığını alıyorsun ve zaten muhtemelen ya 104 ya 103 çıkacak. Yani 10 puan alacaksın. 20 puan gidecek abi. Yani çok büyük bir ihtimalle 20 puan gidecek burada. Ya bu paket mesela neden var? Ben bu oyunun ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Şu paketi de 105 artı gen veriyorsak hadi 105 109 yaparsan inanılmaz. Ama iki tane limit koymuşsun zaten. Haftalık mı bilmiyorum ama haftalıksa zaten iki tane limiti var. 105 verelim. 105 109 arası oyuncu ver mesela. Ne olacak? İki tane limiti var zaten. İki tane de ya payımızda olalım ya kar edelim. Zarar etmeden iki tane paket açalım. Hadi en kötü 105 veriyorsak da 104 109 yap. Diğer paketi 105 109 yap. Abi bak Perşembe günü güncelleme gelecek galiba. Bir şeyler güncellenecek. Yeni takaslar falan gelecek. Bu Perşembe günü La Liga ile beraber şu oyunu EA bir düzeltmesi lazım. Yani gerçekten bu iş bu şekilde yürümemeye başladı. Para yatırsak da olmuyor. Ya 20.000 FC Points çok çabuk bitti abi. Bir hafta iki haftada bitti 20.000 FC Points. Ve aldığımız tek şey bir tane 108, diğer hesaplardan hiçbir üstünlüğü yok bu hesabın şu an. 4500 lira yatırdık abi. 4500 lira yatırdık, hiçbir şey değil. Şu pakete gelince. Abi bu paket 101 109 paketi de 105 gen oyuncu 50 tane açıcıya da çıkmıyor mu ya? Abi 105 gen oyuncunun %3 şansı var. 30 pakette bir şansa çıkması lazım. 30 pakette bir değil hatta. Yani 100, 106'ları falan da katarsak yani 20 pakette bir bu hesaba 105 üzeri oyuncu çıkması lazım. 20-25 pakette bir 105 üzeri oyuncu çıkması lazım bu paketten bile bak. 105 üzeri. Gelin bir bakalım. Bu videoyu çekmeme en çok sebep olan video ile beraberiz arkadaşlar. Pure Football diye bir Twitter hesabı. Bir paylaşım yapmış ve EA'ye küfür etmiş burada. Gerçekten artık haklı olarak küfür etmiş. Çünkü 50 bin cevherlik paket açıyor adam bak. 120 bin cevher biriktirmiş. 50 bin cevherlik paket açıyor. Bir şansımı deneyeyim diyor. Mantıklı bir paket değil. Bak 3000 cevhere 103 109 açılabiliyorken 2500'e 101 109 biliyorsunuz ben çok nadir olmadığı sürece, çok anlamlı olmadığı sürece asla açmıyorum. Asla sabrediyorum, bekliyorum. Her gün 3000 cevherlik paketi açmaya çalışıyorum. 2500 var, 3000 yok diye beklemiyorum. Şey yapmıyorum ama adamın 120 bini var ve açayım demiş ya. Birkaç tane puan kasarız demiş. Abi adam bak 25 binlik açıyor. Maksimum zaten şeylik açılıyor. 10 tane açılıyor bak. Önce bir bu kadar açıyor bak. İzliyoruz arkadaşlar. İzliyoruz paketi. Allah aşkına izleyelim bak. Tamam, bu ilk kısmı zaten. Buraya geçiyoruz. Bir paket daha geliyor şu anda. 50 bin cevher bak. Şimdi 25 bini bastı. 25 bini bastı, izliyoruz abi. Portekiz, sol bek, Lazio. Kim geliyor abi? 104. Ya abi 10 paketten en yüksek 104 geliyor ya. En yüksek çıkan şey 10 pakette 104 ve kaç tane 101 var? Kaç tane 101 var ya? Kastığı puana bak abi. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 puan alıyor. 80 puan alıyor ya. Kaç bin cevhere? 50 bin cevher. 50 bin. Lan 50 bin cevher zaten bir etkinlik boyunca harcıyorsun. 80 puan ne lan? 80 puana ne yapabiliyoruz ya? Bir tane 109'luk oyuncu 1250 puan. Ya bir 109'luk oyuncunun 10'da biri bile değil ya. 250 bin cevher harcasan bir tane 109'luk oyuncu alamıyorsun. 250 bin harcasan bu hesapla. Abi bu normal değil ya. 250 bin cevhere de alınması lazım. Bir tane daha geliyor. Brezilya, sağ bek, Olympiakos. 102. Abi 102. En yüksek 10 pakette 102 çıkıyor. Bu normal değil. Bu oyun ne yapmaya çalışıyor? Bunun şanssızlıkla. Mesela bu adam şanssız diyemiyorum. Ben de açıyorum. Yorumlarda da okuyorum. Şanssızlıkla bir ilgisi yok. En yüksek 102 çıkıyor abi ya. Ya böyle bir şey olamaz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65 puan abi. Burada da 65 puan. 108 bile alamazsın. 250 bin cevher bassan neredeyse ya. Abi bunlar normal değil. Bu nasıl bir iş ya? EA ne yapmaya çalışıyor abi? Yani heyecanımızı aldı ya bizden. Tamam eyvallah bak güzel şeyler oluyor. Haftalık olarak 9000 cevher alabiliyoruz. Liglerden puan biriktirebiliyoruz. Güzel görevler geliyor. Haftalık görevler geliyor. Cevherleri eskiye göre daha çok aldığımız kesin. Daha çok paket açabiliyoruz. Bu doğru ama abi hiçbir heyecanı kalmadı. Yani ben paket açarken hiç heyecanlanmıyorum ki artık. Hiçbir heyecanı yok abi. Paketten çıkabilecek en kötü oyuncu çıkacağından emin bir şekilde açıyorum. Abi bir videom var. Tarihin en iyi tots paket açılımı diye. Yani en iyi tots paket açılımı diye bir videom var.
Ne biliyor musun video? Videoda galiba 107 çıkıyor ama 108 bile çıkmıyor. Yani en iyinin bir altı bile çıkmıyor. Videoda sadece sürekli 106 falan çıktığı için tarihin en iyisi oluyor. Yani sürekli en kötüsü çıkmadı. En kötüsünü hiç çıkarmıyoruz. Çok nadir, çok kötü paketten çıkıyor ama yani çıkabilecek en kötüler çıkmıyor. Böyle bir ortalama iyiler sürekli çıkıyor diye en efsanevi paket açılımı oluyor. Abi biz böyle miydik ya? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bakın bu işlerin düzelmesi lazım. Çok güzel ödüller alacağız. Bak coinsler. Coinslerle paket açtık. Coinsleri harcadık. Bu hesapta 5 milyar vardı. Kaç milyar? Bak 5000 liram gitti. Bir de bu hesaptan 2 milyar gitti. 8 milyar olan hesabımda şu an 5 milyar var. 3 milyar oradan gitti. 5 milyar. 1,5-2 milyar da diğer hesaptan gitti. 7 milyar coins gitti. 7 milyar coins'e ben bu etkinliği hiç oynamasam, hiç paket açmasam, sadece cevherleri falan biriktirsem, hiçbir şey yapmasam, hiç takasla makasla uğraşmadan abi sadece elimdeki coinslerle zaten ikişer tane falan 109 tots alacaktım. Ne kadar tots kaybettik abi. Totsların fiyatlarına bakalım. Gelin totsların fiyatlarına bakalım. Ya 108'in fullenmiş hali, 113 iken totsları falan çok rahat alıp şu an 3 milyara bile alırım ama 5 milyar vardı abi. 2 tane alırdık ya. 2 tane 113'lük adam alırdık. Hiç uğraşmadan koyardık cebe abi. Biz paket niye açıyoruz? Biz paket neden açıyoruz ya? Yani gerçekten bu işlerin birazcık düzelmesi lazım. Ribery bile 4 milyar abi. Ribery bile 4 milyar. Al 2,5 milyara var. 2,5 milyara 109 var. Bunları ben alırdım abi. Benim 8 milyarlık hesabım vardı. 3 tane 109 adam alıyormuşum. 3 tane. Hadi bir tane iyiye gittik diyelim. Bir tane sol kanat alalım dedik mesela. Ribery'i alırız ki daha etkinliğin sonuna kadar düşer. Burada Ronaldo falan var. Yani Ronaldo'yu falan alamıyoruz da paketten de çıkmıyor. Zaten Ronaldo'yu 2000 puan yaptın. Nereye alıyorsun abi? Bir yerden şansı satılabilir. Çıkma şansı da neredeyse yok. Yani bu kadar imkansızlaştırmak, bu kadar olayın keyfini kaçırmak neden abi? Emek harcıyoruz, uğraşıyoruz. Oynamadan da bir şey vermiyorsun da oynayınca da bir şeyler ver ya. Yani gerçekten bu şansların bu kadar düşmesi abi, 3 ayrı hesaptan yapıyoruz. Hesap şanssız desek değil. Herkes neler yaşıyor. Uzatmalar olayı fiyasko. Tots'la her şey berbat oldu. Tots her şeyi bozdu. Yani arkadaşlar bu videoda bunları konuşmak istedim, anlatmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da bekliyorum. Yani yarın muhtemelen yine paket açılımı gelecek. Muhtemelen siz isteyeceksiniz. Çünkü her gün izlemek keyifli. Ben de paket bağımlısıyım. Ben de açmak istiyorum, video çekmek istiyorum. Şu anda 4000 cevher var hesapta. Dayanamayacağım yani, açacağım. Bütün hesaplar 3000 cevherin üstünde yani. Hepsinden 3000'er cevherlik paket açabiliriz. 1500 puanlık paket açabiliriz. Yani o durumdayız ama bunların düzelmesi lazım arkadaşlar. Bu durumları çözmemiz lazım bir an önce. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani eğlence videosu çekmedim aslında. Bugün birazcık bir serzeniş videosu çektim. Ama oyun yavaş yavaş kendini bitiriyor. Tots rezaleti yaşanıyor. Ve buna bir dur denmesi gerekiyor artık. Bu durumun çözülmesi lazım. EA gerçekten ilginç bir yolda çünkü.
Hoşça kalın. Görüşeceğiz. Savaşmayı ben bırakmak istemiyorum. Siz savaşmayı bırak demediğiniz sürece ben de bırakmayacağım ama böyle zor abi. Böyle gerçekten bu iş yani beni aşar. <laughs> Yani artık beni bile aşıyorsa siz düşünün ne hale gelmişiz abi. Ben hiçbir zaman bırakmayan, yıllardır FC Mobile'i çekip asla bırakmayan, herkesten önce başlayıp herkesten sonra hala devam eden falan ben. Ben bile çöküyor muyum acaba? EA'in bitişi mi, FIFA'nın bitişi mi yoksa toparlarlar mı bilmiyorum. Oyunun en iyi etkinliği ne hale getirdi bizi? Gerçekten çok ilginç. Yani umarım like atmışsınızdır diyeyim. Beğenmişsinizdir demeyeyim ama like umarım gelmiştir. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.